Pis pis, sen fotoğrafıma yorum yapsana. Ya oğlum sen kimsin amına koyayım, ben kendi arkadaşlarıma yorum yapmıyorum. Neden sana yorum yapayım? Ne kafasını yaşıyorsunuz? Ağlamak istiyorum. Yani ben sana yorum atınca ne olacak? Ha? Çılgın. Eline ne geçecek?
Yani bana göre itici olan şey benim hem cinslerimde mevcut, yani erkeklerde. Yolda giderken bir erkek bir kıza nasıl laf atabiliyor ya? Kibar Feyzo gibi bir de. Çoğu zaten kro. Zaten laf atan erkeğe dönen kız da orospu yani. Böyle erkekliğin amına koyayım ben. Kız için de geçerli.
Anneciğim, sana göre hangi insan itici olur? Neden? İnşallah doğru hatırladım başlığı. Bir insan neden? <laughs> Bence de bozuk. Ne?
Ya böyle hani uzata uzata konuşan tipler benim için çok iticidir.
Ben Allah'tan öyle konuşmuyorum.
Başkalarının fikirlerine, görüşlerine önem vermeyen, sadece kendi doğrularıyla yaşayan, diğer insanlarla empati kurmaya çalışmayan, onları anlamaktan uzak, saygısız insanlar. Ne Türk, ne Müslüman, ne profesör, bunların hiçbiri değil. Önce insanız. Neden söylemeye ise gerek yok. Bunu kendimiz idrak etmeliyiz.
Memo, Memo gelen karıya bak oğlum. Of ne parçalar. Bak şimdi ne yapacağım ona bak.
Merhabalar, tanışabilir miyiz acaba?
Egolu. Egolu insana. Konuşamadım ya. Eş, dost, sevgili, aile, yönetici, iş arkadaşı fark etmez. Egolu insan gördüğümde böyle ayaklarım götüme vurarak oradan uzaklaşmak istiyorum. Uzaklaşamıyorsam da böyle yavaşça kulağına yaklaşıp sen kimsin amına koyayım diyorum.
Bir de insanların cinsel hayatının gizli kalması gerektiğini düşünüyor. Geliyor anlatıyor. Kanka bu kız kaşar. Ne yaptın? Siktim. O ortamdaki tüm erkekler o kıza yavş. Zihniyet ne? Ona verdiyse bana da verir. Gerizekalı belki onu sevdi. Kız orospu değil. Anlatan ayrı itici. Ona yazanları hiç sor. Salaklar.
Sürekli kendinden bahseden insan. Bir derdin vardır anlatırsın, kendi derdini anlatmaya başlar. Affedersin ama sidik mi yarıştırıyoruz? Tövbe ezan okunuyor ya. Tamam, senin derdin çok büyük. Bencil ve egoist insanlar benden uzak dursun. Sinirlendim şu an.
Şu an bana göre tek itici olan insanlar. Aa Maria saçlarını boyatmışsın ama siyah daha mı çok yakışıyordu diyenler. Canım benim, sana soran oldu mu hangisinin yakıştığını yakışmadığını? Ben böyle beğeniyorsam kime ne? Nasıl olmuş bu arada?
Şu şakalaşacağım diye durduk yere yumruk sallayan insanlar veya durduk yere seninle güreş tutmaya çalışan insanlar var. Abi ne batıyor ya. Ya adam gibi otur işte, muhabbet ediyoruz. Bir de durduk yere su fırlatma şakası var. Kavga çıkarırım yemin ederim. Bir de karı kıza yaranacağım diye duygusallığa, aşka, sevgiye bağlayan ve diğer erkek arkadaşlarının yanında pislik, am göt yalayan insan var ya. Ulan bizim yanımızda seks hayatını o kadar abartıyorsun ki utanmasan çiş içiyorum dersin. Kızın yanında
Kendini beğenmiş tipler var ya. Mesela ben zaten biliyorum yakışıklı olduğumu. Sarı saçlarım var. Gözlerim de yeşil. Biraz zenginim de. İstanbul'da tam 4 tane villamız var. Mercedes'ten başka araba kullanamam. Senin de amın.
İnsanların zayıf yönleriyle dalga geçen veya kendilerini diğer bütün insanlardan üstün gören tipler.
Kesinlikle ukala insanlar, herkesi aptal gören insanlar, kendi çok zekiymiş gibi. Her şeyi biliyormuş gibi davranıp da hiçbir şey bilmeyen insanlar. Yani parantez içinde Bomboş insanlar. İki lafından biri küfür olanlar.
Geçen gece arkadaşımla beraber Yeşilköy'de bir mekana gittik. Arkamda 7 kişi vardı. 4'ü erkek, 3'ü kızdı. Masada dönen muhabbet şuydu: Çocuğun kırmızı Ferrari'si, Rolex saati ve Hermes kemeriydi. Söz konusu bunun bütün mekanın duymasıydı.
Bak şimdi. Sınav çıkışı düşük bekliyorum değil. O sınavdan 90'dan aşağı almayan insan tiplerini çok itici buluyorum. Baban CIA'de mi çalışıyor pezevenk? Ya soruları aldın ya da iyi çalıştın. Demagoji yapma.
Her şeye karışan insan. Her konuda bir fikri vardır. Konuşur konuşur, bilmeden konuşur, boş konuşur. Her muhabbete karışır. Hani çok akıllısın ya, çok biliyorsun ya. Konuş konuş sen devam.
Ben ODTÜ'de okuyorum. Ganım 350. Çok fazla arkadaşım var. Aşırı fazla arkadaşım var. Ailem bana eğitim vermediği için gerizekalı oldum. Anladınız o insan tipini.
Yaradan'ın kuluna soracağı soruları kulu kuluna soruyor dedirten insanlar. İnanır mısın, namaz kılar mısın, oruç tutar mısın sorularını zaten Yaradan'ı kuluna soracak. Senin soracağın sorular aç mısın, tok musun, iyi misin, insan mısın? Yargılayacak olan o. Senin ne haddine?
Yediğinin, içtiğini, gezdiğini, gördüğünün parasının lafını yapan adam. Abi biz aç mı geziyoruz? Biz de yiyoruz bir şey. Masaya oturur oturmaz cüzdan, araba, anahtar bırakan insan. Şimdi bunlar anlatılmaz deyip her boku anlatan insan. Müthiş itici.